Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisiniz. Ben geldim, utanıyorum. 4 ay sonra biliyorum. <laughs> En son bir short video koydum, bir kısa video. Arkadaşlar, ben bugün geleceğim, size tepki müzik yapacağım. Lütfen bana en iyilerini yazın falan filan. Ve gittim, 4 ay sonra geldim. Ama yani haklıyım. Vallahi sınavlar başladı. Sonra İran'a gittim. Bir 3 ay, 2 ay telefonsuz bir hayat yaşadım. Ve bana çok iyi geldi. Çok yorgundum. Ama geldim çok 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 güzel videolarla. Ama sizden yardım istiyorum ve gerçekten bu kez bana en iyi rapleri yazın ve sizden bunu istiyorum. Bilmiyorum nereden anlıyorsunuz ama yani ben bilmiyorum kim ne zaman hangi şarkıyı çıkarıyor rap. O yüzden müziği çıkarıyor. Bir kanal ya bir şey bilmiyorum, bana yazın burada. Ben oraya gireyim, oradan anlayayım. Yani anlarsam bugün çıktı, bu saat çıktı. Yarım saat sonrası ben size tepki yaparım ama anlamıyorum. Mesela bir ay, 2 aydan sonra görüyorum. Mesela Murda, bilmiyorum eğer ismini doğru söylersem. Sefo, o, bu müzik çıkarmış ve bir ay falan sonra anlıyorum. Mesela 20 gün, 10 gün geçiyor. Ondan sonra tepki yapıyorum ve bu çok sıcak olmuyor. Ben böyle sıcak sıcak yapmak istiyorum tepkileri. O yüzden bana birazcık yardım edin. Şimdi ben burada oturdum, tepki yapmak istiyordum ama gerçekten hangi müziği tepki yapayım bulamadım. Hepsi mesela 3 ay 2 ay öncekileri biliyorum ve yeni bir şey arıyorum. O yüzden yardımınıza ihtiyacım var. Bana yorum yapın. Sizi çok seviyorum. Yorumlarda yazın ve yarından en güzel tepkiler gelecek. Sizi çok seviyorum. Türkçe de gitmiş gördünüz. Yani birazcık da sakin değilim. 4 ay sonra kameranın önüne oturdum. Birazcık böyle <laughs> yani çok sakin değilim. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.